Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle günde ne kadar para kazanabilirsek kazanmayı deneyeceğiz. beş lira mı olur, on lira mı olur? Yani siz uğraşırsanız çok daha fazlasını alabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Kısa bir ayda daha fazla para da toplayabilirsiniz. Yani ben o kadar uğraşmayacağım. üç beş görev göstereceğim size. Yöntemlerini göstereceğim. Ama gayet şey bu uygulama, yani paraları veriyor. Benim çevremden ben gördüm bu uygulamayı. Arkadaşlarım filan. on T L limite geldiğimiz zaman paramızı çekebiliyoruz. İlk başta bu uygulamayı Play Store'da göstereyim hemen. Hızlıca. Discord ne ya? Evet arkadaşlar, görev Tube yazdığımız zaman hemen üçüncü görev yap para kazan uygulaması. Ben zaten buraya bir yorum atmışım. Benim yorumumu da görebilirsiniz. Belki karşınıza çıkabilir. Sonra bu uygulamaya giriyoruz. Kayıt ol yerine girdiğiniz zaman benim şeyim var. Kaydım var. Buradan ad, soyad, kullanıcı adı, e-mail, telefon numarası, cinsiyet, ad, şehir, şifre, şifre tekrar. Ben giriş yapacağım. Çünkü ben önceden yükleyip birazcık para kazanmıştım uygulamadan. Hemen bir saniye ben şifremi yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdim. Benim bakiyem şu anda dört T L doksan beş kuruş. yirmi yedi görev yapmışım. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Yeni görevler diyor. Apple Store, Gmail, Google Map, Facebook, Google Play. Hani hangi tür görev yapmak istiyorsanız onun YouTube, mesela YouTube görevine bakabiliriz bir saniye. YouTube'a herhalde daha YouTube görevleri eklenmemiş olabilir. Ama biz Google Play şeylerine bakalım o zaman. Sıkıntı yok. Google Play'de görev yap para kazan uygulaması iki. Herhalde bu uygulamanın ikinci versiyonu olabilir ya da adamlar bu uygulamanın ikincisini yüklemiş olabilirler. Tatil budur. bin sekiz yüz otuz altı açıklama oku falan. Mesela yanında da kapasite sayısını diyor. sekiz yüz kişiden sonra bu şey çalışmayacak. Ve çoğu görev yirmi kuruş. yirmi kuruştan azı yok. bir lira olabilir, üç lira olur, beş lira olur. Mesela Dogecoin kazanma uygulaması. Followers Pro okuma. Biz ne yükleyelim? Ee, şöyle bakıyorum. Tatil budur yükleyelim. Görev açıklama diyor. Hmm.
Ya istediğiniz otellerin ne tür bir otelde kalmak isterseniz filtreleyebilirsiniz diyor. Rezerv, güvenli ödemeyle otel rezervasyonu yapabilirsiniz falan diyor. Onlar önemli değil. Biz görev linkine gidelim. Hemen altta görev linkimiz var. Yüklüyoruz hemen Tatil Budur uygulamasını. Yüklendikten sonra yorum atacağız. Paramız direkt hemen gelmeyecek. Ben geldikten sonra tekrar videoyu devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi uygulamayı açmayacağım ben. Şu anlık gerek duymuyorum. Buraya beş yıldız veriyorum. Ve diyorum ki siz de kafanıza göre bir yorum yazabilirsiniz. Ben şu an kafamdan ya da şöyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sile bastım. Milletin yorumlarını okuyarak mesela tatil planlarınız için size uygun otelleri atabiliriz. Aratabilirsiniz. Adres bilgilerinize yakın yerlerdeki otelleri bulabilirsiniz. Otelleri sınıflandırıp bütçenize uygun oteller görebilirsiniz. Mesela bu yorum bana azıcık yardımcı oldu. Çevremdeki çevremdeki en güzel oteli bulmama yardımcı oldu. Mesela. beş yıldız hak eden bir uygulama. Herkese tavsiye ederim. Güvenli rezervasyon. Pardon, güvenli rezervasyon değil. Güvenli ödeme şekli ve erken rezervasyon seçeneği var. Vardır. Barış nereden çıktı? Vardır diyoruz ve yayınlıyoruz. Şimdi arkadaşlar yorumumuz bitti gördüğünüz gibi. Bizim buradan parayı alabilmemiz için yorumumuzun S M'sini şeyini almamız lazım. Ee, fotoğrafını. Şimdi şöyle yorumlara gidelim de biz. Hı. Şuradan yorumumuzun S S'ini alacağız.
Daha demin yüklediğimiz uygulama tatil bu durdur görevlere git dediğimiz zaman görev link diyor. Biz yaptık, indirdik, yorumumuzu yaptık. Buraya dosya seç diyor. Ben en üstteki dosyamı açıklama diyor. Yorum videomu, ay video nereden çıktı? Yorumumu, yorumumu güzel bir şekilde yaptım ve karşılığı bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim yazdım ve göndere basıyorum. Arkadaşlar şimdi bir görev yaptım çünkü video çok uzun oluyor. O yüzden yani siz buradan istediğiniz bir şekilde başka videolara başka bir başka bir video, yani şu an yanımda biri olduğu için şu an konuşamadım ama başka bir e, stilden mesela Gmail görevi var. Mesela şurada Bodrum tekne turu, ben bunu geçenlerde yapmıştım. Tekrar bir görev gelmiş. Mesela geçen ben bu görevi yapmıştım. Ve Google Map'ten adamlar yorumumu beğenmişlerdi. Teşekkür falan ettiler. Fakat yani bu Bodrum tekne turuna ben gitmedim. Muğla'ya daha hiç gitmedim. Ama yorum yaparak para kazandım. Adamlar dedi ki e, size güzel bir seyahat ettirebildiysek, güzel bir e, nasıl desem işte güzel bir seyahat edebildiyseniz teşekkür ederiz dedi. Daha da çok bekleriz dedi. Ama hiç gitmedim yani, sadece yorum yaptım. Günlük kiralık ev filan. Mesela bu günlük kiralık eve gidelim. Görelim bakayım. Haritada beş yıldızlı kaliteli uzun yorum yap diyor. Şimdi mesela kiralık eve gidiyoruz. Göreve git dediğimiz zaman. Gittik abicim. Ben yorum yapmayacağım buna. Ya yapabilirsiniz. Ben çok nakliyat şirketlerine falan yorum yapmışlığım oldu. Ee, şimdi mesela gidiyorsunuz arkadaşlar. Yoruma şey yazıyorsunuz. Ee, daha ucuz ve daha güzel, temiz evleri bulabilmeme çok yardımcı oldu. Yakın bir dostuma buradan ev buldum falan, ev kiraladık. Yani böyle yorumlar uydurabilirsiniz. Size kalmış. Hemen görev bölümüne tekrar giriyoruz. Yeni görevler diyoruz. Yapılan görevler, pardon. Yapılan görevlere girdim. Zaten bir görev yaptım, o gözükecektir. Arkadaşlar görevi yaptıktan sonra hemen size paranız gelmiyor. Adamlar bir ben bu akşam mesela şu an yirmi dört Nisan, yirmi beş Nisan akşam mesela adam paranı yolluyor senin. Ve internet bayağı yavaş ya. Şu an birilerine internet paylaştığım için şu an internetim bayağı yavaş arkadaşlar. Öncelikle hepinizin Ramazan Oruçlarınızı Allah kabul etsin. Ramazanınız mübarek olsun. Hayırlı sahurlar. Birazdan biz sahur yapacağız. Allah oruçlarımızı kabul etsin ya Rabbi. Ama niye açılmadı anlayamadım şu anda. Bir uygulamadan çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, uygulamadan çıkıp girdim hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen yeni yaptığım, en son yaptığım görevi görebiliyor muyuz şu an? Evet, gördük. Tatil budur. Evet, şurada tatil onay bekleniyor diyor mesela. Bakın burada yaptığım onaylanan paramın verdiği görevler burada. Mesela en altta nakliyat şirketi. Bir nakliyat şirketi benim paramı vermedi. Neden vermedi bilmiyorum. Yazmış ki kanatta yorum görünmüyor diye bana geri bildirim atmışlar. Fakat ben yorumumu gayet güzel attım. Kanatımı da attım. Adamlar beni kazıkladı diyebilirim size. Ama şimdi bekliyoruz. Buradan geri dönüş bekliyoruz arkadaşlar. Bu yarın bir gün gelir. yüzde yüz geliyor arkadaşlar. Boş uygulama değil. Burada görev ekle kısmı var. Bakın. Arkadaşlar görevi mesela Google Play'de bir uygulamanız varsa Google Play'e mesela şöyle görev ismi diyor. Görev ismi ne olabilir? Mesela görev ismi ne olabilir? Bir uygulama yaptıysanız bir uygulama tüm kullanıcılar erkek kız görev açıklama diyor. Mesela buraya diyorsunuz ki mesela siz ee, şu kelime anahtar kelimeler şunlar. Anahtar kelimeler. Altı yazıyorsunuz. Bilmem ne. Doge. Mesela coin ile ilgili bir şey olsun. Dogecoin diyelim. Dogecoin kazanma. Mesela böyle. Yani bunun Google Play'den böyle. Sizden alınacak tutar diyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir saniye. Görev linki falan diyor. Uygulamanın linkini koyabiliyorsunuz. Görev kazanç diyor. Bu görev kazancını şey herhal büyük ihtimalle yirmi kuruş falan. Buraya yirmi kuruş, sıfır yirmi kuruş falan yazılıyor. Evet arkadaşlar, şuradan yeni görevler, yapılan görevler, görev ekle. Aynen, görev ekle yerine bir de şey göstereceğim. Burası Google Play değil de fakat benim YouTube kanalım var şu an. Mesela YouTube'a video çekiyorum. YouTube'u seçerim arkadaşlar. Aşağıya linki, YouTube linkimi koyarım. Tutarımı falan yazarım. Açıklamamı yaparım. Derim ki YouTube kanalıma abone olun, like atın en sonki videoma, S S atın ve ben size döneceğim. Hemen dönüşler yapılacaktır yazdığım zaman insanlar benim mesela beş, şu an yakın beş, beş lira yakın param var.
Bir yirmi yirmi beş abone gelir. Ama yirmi yirmi beş abone yani az olduğu için şu an hiç gerek yok. Bakiye çek diyor. Arkadaşlar çekmek istediğiniz tutar diyor. Mesela on lirada çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Papara olabilir. Ben mesela on liraya geldiği zaman Papara'dan çekeceğim. Ad ve soyad diyor. Normal gerçek adınızı yazın ki sonradan sizin yani Papara falan bilgileriniz bilmiyorum yani. Başka şeyler olabiliyor. I B A N'ınızı doğru yazın. Mesela Papara, eğer bu bankayı yanlış yazarsanız paranız gelmez ve sonradan şikayet edersiniz ama onlar ondan sonra yollayamıyorlar paranızı nedense bilmiyorum ama bakın bakiye çekme geçmişi bulunmamaktadır diyor. Evet, ben daha hiç uygulama bakiye çekmedim çünkü o kadar uğraşmadım uygulamayla. Bakiye yatırma diyor. Şimdi siz buraya hani gö-, milletin görevlerini yapıp para kazanıyorsunuz. Bir de direkt buraya para yatırıp abone, mesela ben YouTube'uma abone atabilirim buradan para yatırıp. Ama bence ona değmez. Para azıcık uğraşırsanız para yapabilirsiniz yani. Buradan para kazanıp beleş beleş atarsınız. Hiç para çekmeye, yatırmaya değmez arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kupon falan diyor. Kuponu ilk defa görüyorum. Yeni güncellemeyi hiç görmedim. Eğer bir arkadaşınızdan falan kuponu varsa buraya yazarsınız veya bir referans kodu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi referans linki bu. Bu referans linkini kopyalayacağım. Açıklamalar kısmına ya da yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan benim referans linkimle girerseniz hem size hem bana katkı sağlamış olacaktır. Şimdiden bu videoyu izleyen, bu videoyu like atan herkese teşekkür ederim. Referans linkimden katılmak, katılırsanız daha çok çok sevinirim. Hepinize iyi günler, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.